Bugünlerde yoğun mesai yapıyor. Yaklaşan yılbaşı nedeniyle son 2 hafta içinde 83 ülkeye yaklaşık 70 milyon dal kesme çiçek ihraç edildi. Gelir 7 milyon doları buldu. Üreticiler Anneler Günü ile Sevgililer Günü'nde de aynı geliri hedefliyor.
Çiçek buketlerini renklerine göre ayırıp kolilere yerleştiriyorlar. Dünyanın dört bir yanından gelen siparişlere yetişmeye çalışıyorlar.
Seralardan toplanan kesme çiçekler titizlikle işlendikten sonra içinde bulunduğumuz soğuk hava deposunda 2 ile 4 derece arasında muhafaza ediliyor. Ardından da paketleniyor ve tırlara yüklenerek yeni yıl için ülkelere doğru yola çıkıyor.
Noel kutlayan ülkelerin çiçek ihtiyacını bu yılda Antalyalı üreticiler karşılıyor. Son 2 hafta içinde 83 ülkeye 70 milyon kadar kesme çiçek ihracatı yapıldı. Yaklaşık 7 milyon dolar gelir elde edildi.
En büyük ihracatımız Hollanda'ya, sırasıyla Özbekistan, İngiltere, Almanya olmak üzere ihracatımız gerçekleşiyor.
Geçen yıla göre %10'luk ihracat artışı yakalayan üreticilerin şimdiki hedefi 2020'ye de iyi bir başlangıç yapmak. Sevgililer Günü'yle Anneler Günü'nde de aynı satış oranlarına ulaşmak istiyorlar.